Hepiniz İşçi Haber kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni açtığımız kanalda desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Mutlaka burada abone olun ve desteğinize devam edin. 4D Kamu İşçileri TV kanalında yayın yapmaya devam edeceğiz. Fakat o kanala herhangi bir sıkıntı olursa bu kanaldan mücadelemize devam edeceğiz. Kimler ne kadar YMY alacak bunu hep beraber bakalım. 1-1-2021 tarihinde 119 TL 25 kuruş brüt ücreti olan bir işçi yeni zamlarla beraber 160 TL 72 kuruş brüt maaş olacak. 121 TL 77 kuruş brüt YMY'si olan 160 TL 72 kuruş olacak. Yani arkadaşlar 135 TL 92 kuruşa kadar brüt YMY'si olanlar 160 TL 72 kuruşta eşitlenmiş oldu. 500 TL iyileştirme sadece 4100 TL'nin altında kalanlara uygulanmıştır. Herkes geriye kalan kendi brüt YMY'sine göre hesaplarını bu tablodan yapabilir. Şimdiye kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu kanalda abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım.